Sen söylemeden ben sana söyleyeyim. Üzgünsün değil mi? Terk edilmenin verdiği üzgünlük. Belki aldatıldın. Belki yanlış tanıdın diye kendine sinir oluyorsun. Ama bebeğim, bunlar zaten hepimize te- böyle böyle tecrübe olmuyor mu? Sen şimdi kendini boş boşuna üzüyorsun. Çünkü zaten siz birbirinizle mümkün değil olamazsınız. O çok dünyanın en merhametsiz, çirkin insanı. Pis. Bırak gitsin. Seni istemiyor mu? Sen de isteme, bırak siktirsin gitsin. Siktir git de. Arama, sorma, bırak, unut. Niye biliyor musun? Çünkü değmiyor. Eğer sana değer vermiyorsa üzülmene değmiyor. Çünkü sen üzülmeyi hak etmiyorsun. İyi ol, iyi ol lütfen. Bak iyi ol. Her gün ben seninle buradayım. Her zaman bana her şeyini anlatabilirsin. Ben senin en yakın arkadaşın değil miyim? Benim yanımda mutluymuş gibi davranmana gerek yok. Çünkü ben seni biliyorum. Sen kendini anlatma bana. Ben seni tanıyorum. Sen dünyanın en temiz kalpli insanısın. Bunu o temiz kalbine yapma. Üzme kendini. Üzme bebeğim. Üzme bir tane. Hak etmiyorsun çünkü üzülmeyi. Bırak kötüler üzülsün. Zaten eğer seni bırakmışsa, gitmişse, seni istemiyorsa sen de onu isteme. Seni ben çok seviyorum. Seni herkes çok seviyor. Onun sevgisine ihtiyacın yok senin, hayır. Hayır, belki bu bir alışkanlık olabilir. Hayır, yok. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen başkasının en güzel kurduğu hayalsin, biliyor musun? O senin değerini bilmediği için sen kendini şu an değersiz hissediyorsun ama değil, hayır. O gerizekalı değer bilmeyen bir gerizekalıydı, anladın mı? O bir aptal olduğu için sen, sen kendini değersizmiş gibi hissediyorsun ama hayır, hayır. O senin değerini bilemedi. Ama şimdi ne olacak biliyor musun? Sen başkasının en güzel hayalisin, keşkesisin. Sen var ya öyle iyi kalpli mükemmel bir insansın ki.
Hala seni bırakıp giden bir aptal için üzüyorsun kendini. Hayır, bırak gitsin. Vallahi değmiyor. Bu dünyada var ya, kendinden daha değerli kimse olmamalı. Hayır, niye olmamalı biliyor musun? Çünkü sen şu an kendinle baş başasın. Bir düşün, kim var yanında? Ben varım ama kim var? Sen varsın. Sen var ya, çok iyi bir insansın. Rüzgar değil gibi rüzgar var. Ama bu seninle arama giremez. Lütfen dikkat et kendine. Lütfen üzme kendini. Lütfen. Seni çok seviyorum. Seni herkes çok seviyor. Sen sevilen bir insansın. Salan birinin değer vermediği için kendini değersiz görmeye değmez. Anladın mı? Bunu kafana sok. Asla arama lütfen. Kendini tut. Sakın ona mesaj falan atayım deme. Kafandan çıkartmaya çalış lütfen. Eğer zaten pişman olup geride dönerse, o zaman eğer kabul etmek istersen de tedbirlerini al lütfen. Seni üzmesine izin verme. Verme canım ya. Seni üzmesin. Seni kimse üzmesin, kırmasın. Buna izin verme. Al kalbimi de ama kır deme. Bir de her şeyini herkese olduğu gibi anlatma. Çünkü her şeyini anlatırsan bir yerden bir gün bir şey çıkartır. Bunu en kötü, en kızgın anında senin yüzüne vurabilir. Çünkü senin o zaman en hassas yerini bilebilir. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Lütfen kendinden daha fazla değer verme kimseye. Sevgiliye çok değer verilmez. Hak etmiyorsa verilmez. Zaten hak ettiği, hak etmediğini de anlayamam, anlayamayabilirsin. Ama lütfen çok değer verme, bir tarafı kalkıyor. Tecrübeyle sabit. Çok değer verme. Gerçekten kalkıyor yani, ben neymişim diyor. Diyor ki yani ben bunu da elde edip de kendime aşık ettiysem, aa diyor, atıyor. Mesela seni artık hayatında istemiyor. Niye? Çünkü ben neymişim oluyor. Bazı insanlar öyle, biliyor musun? Rüzgar olmasa çok güzel olacak. Ve ondan sonra var ya bak, benim sevgilim vardı. Ee, ve çok çirkindi. Çirkin ama içi güzel. Ben dış güzelliğine önem vermem. İnsanların hep içine e, önem veririm. Ondan sonra bu bir gün ayrılmak istediğini söyledi. Üzüldüm tabii ki, çünkü ben zaten çirkin olmasına rağmen içini Bu kadar çirkin olduğunu bilmiyordum. Ondan sonra çünkü ben onun kalbini seviyordum. Kalbi de pismiş. Nereden bileceksin? Sonra ben tabii üzülmedim. Ben bir kova burcu olarak kendime çok değer veriyorum. Daha küçük değildim yani. Bu yeni yirmili yaşlarda. Ondan sonra e, bu benden sonra ben onun şeyini biliyordum işte, şifrelerini falan. Benden sonra birisine yazmış. Bu da ünlü birisi. Geri zekalı, sen kimsin ya? Sen kendini ne zannediyorsun ya? Survivor'daki bir kızdı, şimdi adını hatırlamıyorum da. Ona yazmış. Salak. Neyse, ben bunun şifrelerini değiştirdim ona da yazamasın diye. Beni de arayamadı tekrar. Yapabiliyorsan böyle şeyler yap. Neyse işte öyle bitti. Sen kimsin ya? Kendini ne zannediyor bunlar ya? Bak, seni eğer şu an bırakıp gittiyse, istemiyorum bitsin dediyse o hiçbir şey. O değersiz hiçbir şey. Hiçbir şey ya. Hiçbir şey. Boku, pislik, iğrenç. Anladın mı? Ama kendini bir şey zannedebilir. Çünkü o seninle alakalı. Çok değer vermenle alakalı. Ben mesela çok severim. Sevdiğimi deli gibi severim. Şımartmayı severim. Her şeyimle. Ee, yani her şeyimi veririm yani böyle mesela çok vericiyimdir. Mesela o üzülmesin diye elimden geleni yaparım. Ama işte karşılığı o olmuyor ya. İşte karşılığı olmuyor. O yüzden çok değer vermeyeceksin. Vermeye vermeye de zaten şu an sevgilim de yok biliyorsun. Değer vermeye değmez. Vallahi fazla değer. Bak ben bundan sonra ben zaten kendime ondan sonra ee, şey yaptım. Dedim ki ha böyle demek ki dedim, asla kendinden fazla değer vermeyeceksin. Hatta böyle mesela mesajlar yazasım geliyor deli gibi. Yapmıyorum, kendimi tutuyorum. Sen de kendini tut. Vallahi kendini tut. Eğer çok sevecen, çok sevgiyi deli gibi vermeyi seven bir insansan verme, tut kendini. Şu an mesela eğer sana mesaj atmıyorsa sen de ona kesinlikle atma. Bu da tecrübeye sabit. Bak ben mesela kaç keredir insanlara, takipçilerime falan söylüyorum. Mesela diyorum ki mesaj atma. Seni eğer seviyorsa o atar diyorum. İki gün kendini tut. Çünkü ben kendimden biliyorum, tutamazsın ki. Aşıksan, seviyorsan her dakika bir şey yazasın gelir. Eğer bir de eğer bir de reddedilmişsen senin daha çok yazasın gelir. Çünkü bu inat oluyor arada. Ama sen kendini tut. Bak o bir şekilde şey yapacak, diyecek ki bu niye yazmadı acaba diyecek. Anladın mı? Orada işte sana geri yazacak ki kaç kişi bana evet geri yazdı deyip de dönüş aldım ve ben de zaten böyle yaptım daha önce, biliyorum olduğunu. Yani insan psikolojisini çözmüş durumdayım. Ya bu erkek kadın fark etmez. Ama İşte hepsi öyle. Sen şimdi kendini üzme. Lütfen. Çok değerlisin benim için. Kıyamam ben sana. Ben sana gerçekten kıyamam. Sen dünyanın en tatlı insanısın. Şimdi bana bir söz ver. Unutacağım de o salak gerizekalı gittiyse gitsin diyeceğim de. Kafamdan sileceğim de. Ben de sana her zaman burada güzel sözler söyleyeceğim. Ama olan güzel sözler abartı yok. Gerçekleri söyleyeceğim çünkü gerçekleri maalesef herkes söylemez. Ama ben seni çok seviyorum. Sen benim bir tanecik canım arkadaşımsın. Lütfen. Lütfen kendini üzme. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Unut gitsin lütfen. Unut. Bir daha senden yok. Milyonlarca daha var. Sevgili var. Ama senden bir tane daha yok. Yapabileceğim milyonlarca sevgili var ama senden bir tane daha yok. Lütfen kendine dikkat et. Üzme. Yıpratma kendini. Değmiyor. Kafana sok bunu. Değmiyor. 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 Alo. Değmiyor. Çünkü eğer bitmişse bu da senin için en güzel şey bence. Çünkü niye seni hak etmiyor? Seni hak etse zaten gitmezdi. Gerizekalının tekiymiş. Gitsin. Git. Gitsin ki seni sevenler, seni değer verenler gelsin. Dediğim gibi sen başkasının hayalisin. Anladın mı? Keşkesisin sen ya. Lütfen değer ver kendine. Sen çok tatlı bir insansın. Seni çok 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 seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benimlesin. İyi ki buradasın. Ve seni herkes çok seviyor. Herkes sana çok değer veriyor. Sen çok değerlisin. Sadece sen kendine değer vermiyorsun. Onu da bu saatten sonra vereceksin. Söz verdin. Kendinden başkasına değer verme. Sevebileceğimiz milyonlarca insan çıkacak karşımıza ya. Ve seni sev seven milyonlarca insan çıkacak. O yüzden şu an sen bunu üzmek için çok erken. Hani sanki altmış yetmiş yaşına gelmiş de iş bitmiş gibi davranıyorsun kendine ya. Onun daha başındasın işin ya. Kendine değer ver. Ve seni bırakıp gidene de ki hadi git de bir git de tamam hadi git de yani, anladın mı? Daha neler derim de şurada diyemiyorum, neyse. O yüzden sen sen ol. Kendinden fazla kimseye değer verme, kaybetmemek adına yani. Yani eğer birini kaybetmek, bu sadece sevgili değil arkadaş olarak da diyorum. Eğer kaybetmek istemiyorsan lütfen değerinden fazla değer verme. Değerinden fazla değer verdin mi karşındakini kaybedersin, maalesef böyle. Atalarımız boşuna deveye diken dememiş yani. Atalarımız boşuna dememiş. Anladın mı? Bunlar çekmiş çekmiş de bir şeyler çıkartmışlar, söylemişler yani atasözleri boş değil. O yüzden tecrübelere inan, yaşayarak öğrenme bazı şeyleri. Bana güven, gerçekten Eğer seni terk etmişse kendi kaybetmiş ve şu an farkında değil ve umarım, bak, ilahi adalet diye bir şey var ve sen bunu göreceksin, diyeceksin ki oha diyeceksin, bu kadar mı kötü olmuş ya, bu kadar mı çekmiş diyeceksin. Çünkü senin ahını çekecek, senin o gözyaşlarını çekecek, senin o üzdüğünü, kırdığını, kalbini. Bunlar kesinlikle ondan çıkacak. O yüzden üzülme, kendini üzme çünkü onu bir de sen göreceksin. Çok yaşadım, çok yaşanılıyor böyle şeyler. İlahi adalete çok güvenirim. Sen onu at gitsin, bir gün bir yerde karşına çıkacak ve sen göreceksin, diyeceksin ki yuh, ben bu kadar olsun istemezdim diyeceksin, anladın mı? Ve beter olsun pislik de at gitsin. Kötü şeyler düşün hakkında. Unut, bana yardımcı olur. Öyle yani, seni seven ve seveceğin daha milyonlarca insan çıkacak karşına. Bu şimdiden kalbini e, üzüp de yıpratıp da şey yapma yani. İleride ne yapacaksın bilmiyorum ben, sen bu kafayla yani. Seni seven bir arkadaşım var, unutma. Pelin de gelirim. Burada kal, benimle kal. Benimle kal. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok, çok. Sen benim bir tanecik arkadaşımsın. En sevdiğim, en değer verdiğim canım. Bir tanem. Sen şimdi git. Güzel güzel uyu. Kıyamam sana. Kıyamam bebeğim.